Önce bize bir karpuz seç. Karpuzu da bu gördüğün kardeşime kestireceğim. Seç bakalım bir karpuz abi.
Karpuz seçerken karpuzun desenine, desen açmasına bakacağız.
Seçerken abi. Desen açmasına bakacağız. Şöyle bir gel abi. Bana bir desen aç bakayım abi. Evet. Desen açmasına bakalım.
Şu karpuz desenini açmış.
Evet, bu karpuz abi. Deseni açmış.
Heh.
Ne anlama geliyor desen açması abi?
Olgunlaşmış anlamına geliyor.
Olgunlaşmış. Deseni nereden anlayacağız?
Yeşille beyaz bak açıyor arasını.
Yani diyorsun ki karpuzda olacak desen, karpuzu yiyecek elinde bıçakla kesen.
Heh, aynı.
Doğru mu abi?
Doğru.
Şimdi bunu seçtin mi abi?
Ben seçtim.
Sen seçtin abi. Kesmesi senden. Kes bakalım abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle koparıyoruz.
Desen tamam mı usta?
Evet, desenimiz iyi.
Desen tamam. İşte.
Şöyle, evet güzel.
Dur.
Bir de şu yok düz olmasına bakacağız şu karpuzun.
Ağıracak. Evet.
Düz mü abi?
Düz.
Şu kısım düz mü olacak? Alt kısmı düz olacak abi.
Düz olacak.
Mevsimlerden güz olacak abi. Doğru mu abi?
Vallahi güzün daha tatlı olur bu karpuz.
Eyvallah abi. Daha tatlı olur değil mi abi? Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Burada bir kulacığı oluyor bu arada. Kulacığı da kurumuş olacak.
Aynen.
Kökle dibinde temas eden.
Ne abi, hangisi o?
Şu kopardık az önce abi. Şurada
Tarladan
Evet.
kulacığı.
keserken şurada bunun bir kulağı var bak.
Evet. Evet.
Aha bak burada bak. Bak mesela.
Ha, kulak. Kulak bu mu abi?
Evet.
Bu yeşil.
Allah Allah.
Bu daha olmamış demek.
Bu kulağı.
Yeşil
Bu
Ha, bu olmamış, yeşil.
olmamış.
Şu anda karpuzu kestik değerli dostlarımız.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi karpuzumuz güzel.
Evet abi. Karpuzumuz kırmızı.
Kesen ne yapardı efendim?
Abi ne yapıyoruz abi? Karpuzu göbeğinden bir alıyoruz. Dur abi. Elimizi kesmeyelim abi.
İkram ediyoruz. Tabii ki efendim.
Zamansız esmeyelim abi.
tarlada karpuz
Evet abicim, göm abi, göm abi.
Yok.
Nefes almayacaksın abi.
Evet.
Karpuzun şimdi tadına şöyle bir baktık.
süper. Şimdi karpuz tarlasına girdiğinde bıçakla kesilmez.
Evet.
Karpuz tarlasına giren birisi gelir karpuzu kırar, gübeğini yer, orta yerini.
Göbeğini.
Gübeğini.
Gel bakalım sana bir göbek yedirelim o zaman. Evet. Değerli dostlar, karpuzun ordinaryus profesörü, isim neydi bir daha söyle abi.
Seyit.
Seyit abi dedi ki karpuz dedi kesilmez tarlada.
Tarlayı bıçakla kesilmez.
Hadi bakalım. Ayda! Aman Allah'ım.
Aha bak şurası bu gübek.
Evet. Göm abi.
Burası gübek.
Göm abi. Göm abi. Ver bakalım onu da bize abi. Bakayım abi. Abi.
Karpuz tarlasına geldim böyle olur.
Traktör tekersiz olmaz. Karpuz da baldan tatlı şekersiz olmaz. Vallahi çok güzel be abi.
Şuna bak işte bu esas burası. Bir de kazıma güzel olur bunun. Kaşıkla kazırsın bitince.
Karpuzun damla damla suyu akar. Sındırgı'da çiftçilerimiz üretir. Herkes bakar. Abi. Harbiden böyle daha tatlı oldu be abi.
Tabii canım bu esas karpuz böyle yenir ya.
Eyvallah. Göm abi.
Ya sen bıçağı getir, çatalla ye. Bu. O olmaz ya.
Olmaz diyorsun.
Bunun tadı böyle.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.